Hocam merhabalar.
Merhaba Deniz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Hocam az önce 2,5 sene aradan sonra tekrardan izleyenlerle buluştuk dediniz.
Evet.
Nasıl bir duygu 2,5 sene sonra tekrardan birlikte olmak?
Muhteşem bir duygu. Bir de bu coşkuyu görünce, böyle yaşayınca motivasyonumuz yükseliyor tabii.
Peki. Hocam bugün İzmir'den de sanıyorum konuklarımız vardı. Biraz onlardan bahsedebilir miyiz?
Evet, evet. İzmir Devlet Korosu'nun önemli iki müzisyenini misafir ediyoruz bu akşam. Ayrıca TRT'nin en önemli kanunisini Aydın Bey'i kemanda, piyanoda, Özkan Bey'i kemanda ve Mehmet Bey'i kanunda misafir ediyoruz. Çok mutluyuz.
Peki.
Onlar bizim dostlarımız ve her konserde destekliyorlar sağ olsunlar.
Peki şimdi hocam ben sahnede 17 kişi saydım.
Evet.
Koronuz kaç kişi ve bu konser için ne kadar sürede hazırlandınız?
Konseri yarım senede hazırladık. Aslında biz 50 kişilik bir koroyduk pandemiden önce. Maalesef pandemi insanları biraz içine kapattı. Ayrılanlar oldu. Bir de gençlerimiz çoktu. Başka yerde üniversite kazandılar, iş yeri buldular, yer değiştirdiler, Türkiye'ye döndüler derken biraz küçüldük ama zannederim tekrar büyümeye başlayacağız.
Peki hocam bugün Osmanlı figürleriyle karşımıza çıktınız. Bunun özel bir anlamı var mıydı?
Var tabii ki. Şimdi dalından kopan yaprağı rüzgar savururmuş veya dalından kopan yaprak kaderini rüzgara bırakırmış. Yeni Osmanlıcı falan değilim ben. Ama nereden geldiğim de önemli. Zira Türk musikisi en yüksek zamanını 3. Selim zamanında çok büyük bir bestekar, padişah, müzisyen o zamanlar yaşadı. Tabii bu musikinin kökeni oraya gidiyor diye. Dolayısıyla bizim de kökenimiz öyle. Şimdi biz Cumhuriyet çocuğuyuz, o ayrı mesele. Orada taviz de yok zaten. Ama geçmişten geleceğe dercesine adeta. Amblemimiz de zaten sol tarafta 3. Selim'in amblemi. Sağ tarafta da kendi tuğramız modernize ettik. Ama politik bir anlamı yok. Tamamen musik açısından kökenimize bağlılık.
Hocam şimdi aradayız. Çok zamanınızı almak istemiyorum.
Estağfurullah.
Ama çok kısa Octave'nin sizin ağzınızdan bir dinleyebilir miyim geçmişini, çok kısa özetlerseniz.
Octave'yi biz 2003 yılında Münih'te kurduk. 2006'da Augsburg Octave'yi kurduk. İlk başladığımızda aşağı yukarı 60-70 kişiyle başladık. 2004'te ve 2005'te iki büyük konser verdik Prinzregent Theater'da. 1200 kişiyle Prinzregent Theater'ı iki defa dolduran koro tek biziz yani. Burada mütevazı olamayacağım. İnşallah o ihtişama tekrar kavuşuruz. Bütün amaç musikiyi öğrenirken kökenimizden kopmamak.
Pazar olmasına rağmen bugün güzel salonda oldu. Neler söyleyeceksiniz gelen?
Evet. Çok mutluyum. Türk insanının ne kadar kadrişinas olduğunu görüyorum. Musikisine ne kadar düşkün olduğunu, ayrıca ne kadar oktaveri olduklarını görüyorum.
Peki hocam. Çok teşekkürler bu güzel şöleni bize yaşattığınız için.
Çok sağ olsun. Deniz Bey, Ben size çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.